Canlı İddaa Tahminleri kanalına hoş geldiniz dostlar. Basketbol tahminleriyle sizlerleyiz. Mamba bizlere Euroleague'den dört tane karşılaşmanın maç öncesi tercihlerini paylaşacak. Geçen hafta iki tahmin vermiştik. İkisi de gelmişti. Eşlik eden herkesi tebrik ederiz dostlar. Bugünkü maçta da kazanacak tercihleri Mamba'dan alacağız. Hoş geldin Mamba, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Bugün yine güzel tercihlerimiz var. Ee, iki günden, iki günün videosu olacak bu. İki maç, iki maç. Buna göre analizleri yapacağız. Ee, değerlendirenlere bol şans.
Teşekkürler. Evet dostlar, videomuzu faydalı buluyorsanız beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın. Ve heyecanlı maçları e, sizler de kazanarak takip etmek istiyorsanız bu analiz videosunu dikkatlice dinleyin. İlk maçımız Fenerbahçe Panathinaikos maçı ama öncelikle herkesten videomuza beğeni, destek bekliyoruz dostlar. Yorumlarınızda varsa eleştiriniz onları da yazabilirsiniz. E, destekleriniz bizler için çok çok önemli. Evet, Fenerbahçe Panathinaikos'u ağırlayacak. Zor bir maç. E, nasıl bir tercihe gittin Mamba orada?
Şimdi burada ben Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Bahisi önce söyleyelim, sonra analizini yapalım. Ee, Fenerbahçe galibiyeti beklememin çok fazla sebebi var aslında ama baş, baş sebeplerini söyleyeyim. Şimdi Panathinaikos bu sene iyi bir deplasman takımı değil. O beklediğimiz Panathinaikos'u haftalardır göremiyoruz. Fenerbahçe'de son iki ayda gerçekten yani Avrupa'nın en iyi takımı net. Zaten mağlubiyet de almıyor. Son maçlarını hep kazanıyor. E, ben burada Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Bugün Kendrick Nunn'ın, Panathinaikos'un en önemli oyuncusunun sakatlık haberi geldi. E, oynayabilecek mi belli değil. Üstüne üstlük e, Fenerbahçe koçu Jasikevicius maçtan önce sözleşme yenileyebilir. E, bu da böyle bir bilgi. Ben buradan Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. E, güvenim yüksek. Bu maçtaki, bu videodaki diyeyim pardon, dört maça da güvenim yüksek arkadaşlar. E, kombin olarak almanızı önerebilirim. Bu Telegram'da verdiğimiz net tercihlerden oluşuyor bu video. E, yarının ve öbürsü gününün net tercihleri olacak bunlar. Buna göre değerlendirebilirsiniz.
Evet dostlar, burada maç önü Fenerbahçe'nin kazanır tercihi bir altmış beş orandan değerlendirdik. Temsilcimize de başarılar diliyoruz. İkinci maçımız için Hapoel Tel Aviv Kızılyıldız mücadelesine gideceğiz. Maçın net favorisi Hapoel Tel Aviv takımı. E, ligde de zirvede şu anda. Bunu devam ettirebilir mi serisini? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Devam ettirebilir. Şölen tarzında bir maç bekliyorum. İsrail takımları evine geri döndü. Ee, yani maalesef mi denir bilmiyorum. Euroleague'in böyle bir tutumu var ama yani İsrail takımlarına biraz daha yakınlar. E burada da ev sahibi seksen altı buçuk üst sayı bekleyeceğiz. Kızıl Yıldız'ın savunması çok kötü. E, Hapoel Tel Aviv'de N B A temposuyla oynuyor. Burada da ben coşkulu bir galibiyet bekliyorum Hapoel'den. E, ev sayı seksen altı buçuk üst bence çok iyi bir tercih.
Evet dostlar, burada ev sahibi Tel Aviv ekibinin seksen altı buçuk üst tercihine gittik. Sizler de mantıklı buluyorsanız bir kırk yedi orandan değerlendirebilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız Zalgiris Kaunas Anadolu Efes mücadelesi. Bu sene iyi başlamayan bir Efes var. Bu maçta da bu formsuz gidişatı durdururlar mı? Nasıl bir maç bekliyorsun Efes'imizden? Burada şimdiden de bol şans dileyelim.
Efes koçluğa Pablo Laso'yu getirdi. İsimli, kariyerli bir koç. E, hafta sonu maçında da Fenerbahçe'ye karşı, biz bu videoyu çektiğimiz günden bir önceki gün oynadı Fenerbahçe ile Efes. Fenerbahçe'ye çok iyi direndi Efes. Yani bir şeylerin değiştiği belli takımda. En azından motivasyon olarak bir şeylerin değiştiği belli. Burada Žalgiris içeride Avrupa'nın en iyi atmosferlerinden biri. Ee, iyi bir maç oynayacaklardır Efes'e karşı. Ben Efes'in de maçta kalmasını, hatta kazanabileceğini de inanıyorum Efes'in. Dün izlediğim Efes'ten. Bunu gördüm ben. İnanıyorlar kendilerine. Koç o güveni vermiş. Ben burada o yüzden yüz altmış bir buçuk üst bahsine gideceğim. Her iki takımın da maçta kaldığı, son anlara kadar giden, temennim Efes'in kazanması tabii. Ee, böyle bir maç bekleyeceğim. Ana tercihimiz yüz altmış bir buçuk üst.
Evet dostlar, burada e, ortaya sayı tercihi gayet mantıklı duruyor. yüz altmış bir buçuk üst tercihine gittik. Temsilcimiz Efes'imize de başarılar dileyelim. Evet, son maçımız Baskonya Monaco mücadelesi. Burada nasıl bir tercihe gittin Mamba?
Şimdi Monaco son maçta evinde Fenerbahçe'ye berbat bir şekilde yenildi. altmış yedi elli öndeydi kendi evinde Monaco Fenerbahçe'ye karşı. Son çeyrek otuz bir on üç gibi bir seri yedi yanlış bilmiyorsam. Bu şekilde berbat bir mağlubiyet aldı. Şimdi Monaco yani içeride bir şeyler değişmesi lazım. Özellikle böyle bir mağlubiyet alıyorsanız ve Fenerbahçe'ye karşı alıyorsanız. Çünkü o sizin şampiyonluk rakibiniz. Yani böyle bir maçı kaybetmek mümkün değil. Burada ben Monaco'dan çok sağlam bir maç bekliyorum. doksan yüz sayıları bulabilir. E, Baskonya'da içeride çok tempolu oynayan takımlardan biri olduğu için bu maçtan yüz yetmiş beş buçuk üst sayı bekliyorum. E, bu tercihe de güveniyorum. Dediğim gibi bunlar benim net tercihlerim. Güvenim çok yüksek. Buna göre değerlendirebilirsiniz.
Evet, ortaya sayı tercihi gayet mantıklı duruyor dostlar. yüz yetmiş beş e, buçuk üst tercihi e, bir kırk dokuz orandan değerlendirdik. dört tane maçın maç öncesi tercihlerini Mamba adminimizden almış olduk. E, hepiniz bu maçların alt beraberine değerlendirmeyi unutmayın dostlar. Mamba, burada peki günün ikilisini yap desem hangi maçları öne çıkartırsın?
Ee, yarının maçlarını ben ön plana çıkartırdım. Hapoel ve Fenerbahçe'den gerçekten çok iyi bir performans bekliyorum.
Evet, Fenerbahçe Panathinaikos, Hapoel Tel Aviv Kızılyıldız maçı tercihlerini değerlendirebilirsiniz dostlar. Hepimize bol şanslar dileyelim. Ee, videoyu beğendiyseniz de beğenip yorum atmayı unutmayalım. Senin de emeğine sağlık Mamba.
Teşekkür ederim. Güzel tercihler. Bence dörtte dört gelecek. Baskonya Monaco maçı baremi biraz yüksek. O maçta birazcık temposuzluk olursa belki olmayabilir. Onun dışı dörtte dört net şekilde bekliyorum.
Teşekkürler. Evet dostlar, dörtte dört hedefiyle e, bu videoya başlamıştık. E, umarız hepimiz e, bol şanslar dilerim hepimize. E, dörtte dört hedefiyle e, sonuçlandıracağımıza kuşkumuz yok ama alt baremleri takip edenler daha fazla kazanacağını söyleyeyim. Belki bazen bahis gelmeyebilir ama e, yani mesela Zalgiris Anadolu Efes maçı yüz altmış bir buçuk üst dedik. Ama maçta belki de yüz elli üst bahisi oran verecek ve siz bunu alanlar kazanmış olacak ama maç öncesi tercih yapanlar kaybedebiliyor. O yüzden Telegram grubunda bunun gibi tercihleri biz öneriyoruz. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linkten ücretsiz Telegram grubumuza da katılabilirsiniz dostlar. Herkese bekliyoruz. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere dostlar. Ee, takipte kalın. Hoşça kalın.